Yavuz gelecek. Görüyorsun değil mi baba, annem ne domuz. Ama bir gün o da Kendal Bey'den ayrıldığı zaman gelip şu omuzumda ağlayacak. Canım kızım, canım kızım, hayatımda bir tek sen varsın diyecek. İşte o zaman ben de ona şefkat göstermeyeceğim.
Bırak Eda, anan böyle işte. Eserekli, değişmez.
Onun yüzünden Yavuz'la Betüş'ün kafesine gidemiyoruz ya. İnanır mısın? Yavuz'u buraya şatoya çağırmak zorunda kaldım. Son çaremdi. Ah baba çok sıkılıyorum. Şimdi Yavuz gelecek. Biz de annemden gizli gizli odamda oturacağız. Ama yetti vallahi ya. Kaç yaşına geldim? Kaç yaşında bir peri oldum? Hala liseli fani aşıklar gibi annemden kaçıp sevgilimle gizli gizli buluşuyorum.
Ah kızım ah, sana da ona da ne diyeceğimi şaşırdım kaldım.
Ben geldim.
Hoş geldin Duducuğum. Otursana.
Yo yo oturmayayım. İşim bittiyse çıkalım.
Tamam çıkalım. Yalnız e, Sadık'la Yavuz'a uğramalıyım. Bunlara bir göz atmaları gerekiyor.
İyi, ben de bir merhaba derim.
Güzel değil mi ama?
Güzel, güzel, güzel.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<clears throat> e, biz yemeğe çıkıyoruz. Ben dönünceye kadar bunlara bir göz atarsanız sevinirim.
Nedir bunlar?
Yeni üreteceğimiz parfümün laboratuvar sonuçları. Döndüğümde raporlarınızı hazırlamış olurum.
Tabii ki.
Bak biz çıkıyoruz.
Betüş'ün kafeye gidiyoruz. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Aa, çok çok selamımı söyleyin. İyi eğlenceler.
Size de kolay gelsin.
Şapşallar.
Ah, hakikaten sana kolay gelsin dostum. Raporunu bitirince ben de altına imzamı atarım. Şahane olur.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Sen çalışmayacak mısın?
Ya çok üzgünüm dostum. Eda ile randevum var.
Öyle mi? Babana niye söylemedin?
Ya biliyorsun hem Dudu'yla hem de babamla Eda ile olan ilişkimden hiç bahsetmiyorum. Konuşmuyoruz.
Ya ama Eda'nın resmini burunlarına burunlarına sokmayı biliyorsun.
O bir meydan okuma taktiği dostum. Hadi bakalım. Çöz.
Ah, ah, yoktu bizim zamanımızda böyle şeyler. Bu ne be? Bu bizim Yavuz, bu da bizim Sıpa.
Firuze abla, bitmedi mi bizim odadaki işin?
Bitti, bitti. Çilek Hanım, Kim bu motosikletli dik saçlı adam?
Kimse değil. Lütfen odamı toplarken benim özel eşyalarımı karıştırma.
Yavuz değil mi bu?
Yo, nereden çıkartıyorsun?
Çilekçim, yalan söylemek çok ayıptır.
Doğruyu söylesem hepiniz bana kızıyorsunuz ama.
Yavuz mu değil mi?
Uf, tamam Yavuz ama annemlere söyleme ne olur.
Peki söylemem. Ama biliyorsun ki sana hepimiz defalarca anlattık. Yavuz abinin yaşı senden çok büyük.
Of, nasihat duymak istemiyorum.
Tamam peki peki. Ben nasihat etmeyeceğim ama sen de doğru öğle uykusuna.
Tamam.
Tamam mı? Dudak bükmedin, itiraz etmedin.
Belki bugün uyumak istiyorumdur. Ağlayıp zırlayıp seni üzmek istemiyorumdur.
<laughs> Beni çok sevindirirsin Çilek. Eğer yarım saat sonra odana geldiğimde seni uyumuş bulursam uyandığımda koca bir bardak süt.
Hı hı. Bayılırım. Hemen uyuyacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.